Bölgemizde Urfa, e, Diyarbakır, e, Batman, Mardin, Kızıltepe bu bölgelerde, tarımın yoğun olduğu bölgelerde e, üretimle birlikte tabii kimyasal ürünler kullandırılıyor. Bu kimyasal ürünler gün geçtikçe daha da çok artıyor. Son yıllarda danelik mısır üreticiliği yapan çiftçiler erken hasat edebilmek adına e, kimyasal madde kullanıyorlar. E, etki mekanizma, etki mekanizması glifosat asit son yıllarda inanılmaz bir şekilde arttı. E, glifosatın maruziyetine bağlı olarak e, böbrek ve karaciğer yetmezliğine sebep oluyor çiftçilerde kullanımında. İnsanlarda birçok hastalığa ve kanserolojik hastalıklara sebep oluyor. Sermayedarlar ve kar ortakları bu ürünü dünya çapında pazarlıyorlar ve bundan inanılmaz bir prim elde ediyorlar. Bu sebepten kaynaklı e, satışına destek veriyorlar. Kar elde ettikleri için de e, onay veriyorlar. E, bu bu kimyasal grupları kullanan çiftçilerimiz e, verdiği zararın, bu kimyasal grubun e, üründe verdiği zararı elbette bilmiyorlar. Biz de elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz. Bilmeden bu ürünü kullanıyorlar. E, insanlar bunu kullandığında e, süt ve eti dolaylı olarak aldığında e, o kanserojenik maddeler insan vücuduna direkt yet- vücuduna almaktadır. İnsan direkt bunu vücuduna almakta ve bunlar da kanserojen e, hastalıklara sebep olmaktadır. Tarım Orman Bakanlığı ve e, ilgili birimler bunun kullanıldığından haberdarlar. Fakat denetleme olmadığı için denetlemiyorlar ve bunu satışını yapan zira ilaç bayileri denetlemiyorlar. Bu ürünün o dönemde ne için kullanıldığını sorgulamıyorlar. E, bu sebepten kaynaklı da serbest bir şekilde çiftçiler bu ürünü kullanmaktadır. Mısır üreticiliği yapan çiftçilerimiz e, iklim iklime uygun olarak e, ekim tarihlerini e, hasat tarihlerine göre ayarlayarak ekim yapılması, onunla birlikte e, doğal yollarla kurutulmasını tavsiye ediyoruz.